Doping hafızayı biz sosyal medyadan çok görüyorduk, tercih ettik. Evimizde bir dershane konforu var. Dışarı çıkmadan, o İstanbul trafiğine kapılmadan, o stresle, yorgunlukla dershaneye gitmeden rahat bir şekilde kızım evde uygulamayı kullanıyor.
Doping hafızanın konu anlatımlarını izlediğimde çok iyi anladığımı fark ettim. Bana en çok fende yardımcı oldu.
Doping hafızada ayrıca birebir atanmış koçluk özelliği var. Çocukla birebir ilgileniyor. Bir sene boyunca da yardımcı oluyor. Doping hafızaya başladıktan sonra netlerinde bir yükselme oldu.
Bizim kendi okulumuzun kursu da var. Ben ne ona gittim ne de dershaneye gittim. Yazın tamamen doping hafızadan çalıştım konuları. Ben ilk 7-8 denemede falan birinciydim. Arkadaşlarım merak ediyordu. Kursa gitmiyorum, dershaneye gitmiyorum falan soruyorlardı. Doping hafıza nasıl, iyi mi falan diye. Ben bahsediyordum yazın ben sürekli onu kullanıyordum, başka bir şey kullanmıyordum.